Vay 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 vay. Teşekkürler Çinli. Teşekkürler. Sonunda istediğim arabayı yaptın yaptın. Ey yavrum ey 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 ey. Oğlum sese bak lan, sese bak. Görüntüye bak. Hey yavrum hey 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 hey. Manyak bir şey oldu, manyak bir şey. İşte buna araba derim. Oğlum şunun karizmasına bak. Vay! Ulan hakikaten efsane oldu be. Hakikaten. Nasıl ama? Yeni arabam güzel mi? Arabam pazardan, Allah korusun nazardan. Bunu babamın kredi kartıyla alıp Çinli adamın dükkanda modifiye ettirdim. Ebru'yla buluşacağım birazdan. Merhabalar, ben çılgın çocuk. Beni hatırlıyorsunuz değil mi? Peki ya Ebru'yu? Ebru'yu hatırlamıyorsanız hemen sağ üst köşeye bakın. Çünkü bir bölümde onu tavlamıştım. Bugünse kendimi affettireceğim. Eski sevgilim Ebru seninle hiçbir şartta buluşmam dedi. Ben de gittim kendime dünyanın en seksi arabasını aldım. Ve bugün Ebru'yla buluşup onun aklını alacağım. Onu şöyle ufak bir gezintiye çıkartacağım. Sonrasında eve gidip sabaha kadar PlayStation oynayacağız. Video girişinden sonra. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te çılgın çocuğun maceralarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün çılgın bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü gördüğünüz gibi çılgın çocuk Haydar sonunda babasının parasına kıydı ve gitti kendisine hayalindeki arabayı ta Japonya'dan getirttirdi. Arkadaşlar manyak bir Toyota GT86, çılgın bir araba, manyak bir araba ve bugün eski sevgilisi Ebru'yu bu arabayla tavlayacak, onu gezdirecek ve daha sonrasında evine gidip sabaha kadar PlayStation oynayacak. Yani en azından çılgın çocuğun planı bu. Gördüğünüz gibi planın ilk aşaması başarılı. Arabayı manyakça modifiye ettirdi. Birazdansa gidecek ve eski kız arkadaşıyla buluşacak. Bakalım eski kız arkadaşı tekrardan kız arkadaşı olacak mı? Yani şey gibi hani eski ama hani anladınız oğlum işte. <laughs> Hadi izleyip görelim. Seninle hiçbir koşulda buluşmam, sahilde takılıyorum, sakın benim yanıma gelme. Nefret ediyorum senden Ebru. Demek benden nefret ediyorsun ha Ebru. Bakalım Toyota efsane GT86'dan da nefret edecek mi?
Konumunu çoktan aldım. Onunla sevgiliyken telefonla bir aplikasyon yüklemiştim. Bu sayede onu her yerde takip edebiliyor. Ne o? Yoksa bunun kanunlara aykırı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Evet, doğru bildiniz, aykırı. Ama ben kanun mu dinliyorum oğlum? Benim dinlediğim tek kanun var. O da şu çalgı olan. Hadi gidelim de şu canavarla gidip Ebru'yu kapalım. Hey yavrum, hey oğlum, sen nasıl bir manyaksın Haydar ya? Nasıl bir manyaksın ya? Oğlum arabanın kralını aldım lan. Buna düşmeyecek kız var ya, gitsin yemin ediyorum kuyuya düşsün. O kadar diyorum ya. Şu karizmaya bakın oğlum. Karizmanın öz evladı, öz babası, öz torunu. Hey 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 hey. Bağattıra bağattıra gidiyorum be. Bağattıra bağattıra. Ulan birazdan Ebru'nun yanına gideceğim. Onu da arabanın içine bindirip beraber gezeceğiz. Boğaz turuna falan. Ve Ebru'nun takıldığı yere geldim. Yani sahile. Tam konumunu zaten gösteriyor cihaz. Aha. Ebru orada. Nerede görsem tanırım. Hadi gidip şunu bir korkutalım. Ebru selam. Ben geldim. Ananı avradını. Ne oluyor ya? Ay. Hayır. İnanamıyorum. Bu ne kadar karizmatik bir araba. Yoksa GT86 mı? Ay buna düşeceğimi bir tek kişi biliyor olabilir. Haydar. Haydarinna, rinna, rinanay güzelim. Merhaba Ebru. Hatırlıyor musun? Seninle sevgiliyken konuşmuştuk. Ve sen favori arabanı söylemiştin. Ben de ne zamandır hayalim olduğunu söylemiştim. Ebru'cum, hayallerimiz gerçek oldu. Sana GT86 yaptırdım kız. Ay yok artık. Cidden GT86 almışsın. Ay biz en son 7 ay önce çıktık çılgın çocuk. Sen bunu nasıl hatırlayabilirsin? Hafızam kuvvetlidir güzelim. Ben çıktığım güzelliği unutmam. Onun sevdiği güzellikleri de. Ne dersin? Bir tur gezelim mi? Ay olur. Ama seninle tekrardan kavuşmayı düşünmüyorum. Yani barışmayı yani düşünmüyorum yani. Wow, nice car. Ben çıkabilirim seninle. He?
Yok sağ ol canım. Benim sevgilim var. Gel Ebru gel. Gel de gezelim. Ben senin kapını açayım buyur. Ne kadar centilmen bir erkek olduğumu şayet unuttuysan kendimi birazcık hatırlatayım yani. Sen kolay unutan bir tipe benziyorsun Ebru. Bin bakalım. Kız hayvan, ben sana kapıyı açmıştım. Allah seni bildiği gibi yapsın. Neyse. Hazır mısın? Biraz gezeceğiz. Tamam gezelim ama öyle çok uzun sürmesin, tamam mı? Akşama eve gitmem lazım çılgın çocuk. Eve. Aa ne tesadüf, benim de. Senin eve. Hiç umutlanma, bu sefer sabahlara kadar PlayStation yok. O kadar emin konuşma güzelim. Bence ben seni üzerim. Sıkı tutun da senle iki tur gezelim bebeğim. Ey yavrum ey. Ulan nasıl bir makine yaptıysam insanın aklı çıkıyor ha, aklı. Ey yavrum ey. Ay çılgın çocuk. Çılgın çocuk, ben sevmiyorum bu kadar makaslı hızlı biliyorsun. Sakin ol, sakin ol. Sen seviyorsun da farkında değilsin. Ulan herif korkudan yol verdi, gördünüz mü? Ey yavrum ey. Araba öyle bir bağırıyor ki. Çekilin lan çekilin diyor, bak görüyor musunuz mu? Herkes yol veriyor, herkes. Ebru bence sen de yol ver. Yol veriyor herkes. Önümüz temiz merkez. Hey yavrum hey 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 hey. Ne bağıttırıyorum be, ne bağıttırıyorum. Ay öldüreceksin bizi, öldüreceksin. Yavaşla. Sakin ol, sakin ol. Kimsenin öldüğü falan yok. Burada ölen tek bir şey var. O da benim sabrım. Uça uça gitmek istiyorum, uça uça. Nasıl Ebru, eğleniyor muyuz ha? Bence gayet keyifli. Bak biraz da sakin süreyim. Burası trafikliymiş. Çılgın çocuk. Çılgın çocuk yapma. Yapma bak, gözünü seveyim. Ya sakin ol. Ben bir şey yapmıyorum, Allah Allah. Bir şey yapmıyorum ya. Yapacak olsam şu bisikletliye yaparım mesela. Yapmadım, gördün mü? Ay, ay benim çişim geldi. Çılgın çocuk, çılgın çocuk vallahi geldi. Bir yerde durmazsan işerim bak. He? Dur dur dur, işeme işeme. Tamam. Ulan o kadar bağıttırdık ki kız resmen titreşimden dolayı idrarı geldiğini sanıyor. Tamam tamam dur. Bir benzinliğe çekeyim de git sen işini hallet. Ya bu kadar korkacağını bilmiyordum ya. Bu arabayı kendin istiyordun oysa ki. Allah'ın belası. Ben sadece arabayı istiyordum. Bu kadar bağıttırmanı değil. Çılgın çocuk. Yemin ediyorum psikopatsın ha. Bekle beni burada. Ulan bikiniyle de kaldım var ya, insanlar yanlış anlayacak. Ulan nerede lan, nerede lan, nerede? Tuvaletiniz nerede be sizin? Tuvaletiniz batsın. Arkaya niye koyuyorsunuz bunu? Ya yapıyorsun sen bu işi oğlum ya. Yapıyorsun sen bu işi ya. Sen biliyorsun anasını satayım. Biliyorsun. Kız nasıl düşürülür? Araba nasıl modifiye edilir? Biliyorsun Haydar. Yemin ediyorum var ya, kitap gibi araba yapıyorsun ha. Kitap gibi.
O ne lan? Ana herife bak la, sigara içiyor ya benzinliğin yanında. Birader söndür o sigarayı yoksa ben seni söndürmeyeyim. Ha? Buyur canım. Ne istedin? Anlamadım. Ha şimdi oldu. Bir şey istemiyorum. Elindeki sigarayı söndür dedim, o kadar yani. Sigara içilmez burada koçum. Ne diyorsun lan sen Şirin Baba ha? 1.20 boyunla artistlik mi yapıyorsun lan? Koçum koçum. Devede de boy var ama eşek arısının arkasından gidiyor. Eşek arısı mı? O ne alaka lan? Eşeğin arkasından gitmiyor muydu? Vallahi o kadarını ben bilmem koçum. Eşeği bilmek için eşek olmak gerekiyor. Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ay tamamdır, rahatladım. Çılgın çocuğa söyleyeyim de beni eve götürsün. Çılgın çocuk tamamdır. Hadi gidebiliriz hayatım. Yemin ediyorum var ya, o kadar işedim ki yani bağış yapsam gerçekten o arıtılsa 6 ay boyunca bizim evin... Ay ne oluyor ya? Çılgın çocuk. Ne oluyor, niye çıktın arabadan? Yok bir şey Ebru, yok bir şey. Ben de bir mağara ayısına medeniyet öğretiyordum. Bitti mi işin? Hadi gidelim. Sen kime ayı diyorsun lan lavuk? Wow. Bu taş kim be? Ablan mı aslanım? Tavlasana bana. Ne ablası lan? Sevgilim oğlum, sevgilim. Ağzının salyalarını topla, arabana bin, yoksa mevzu çıkartırım ha. Ne? Sevgilin mi? Lan Şirin Baba, bu boyla senin tek bir sevgilin olabilir, o da oyuncak ayı. <laughs> Ay komikti. Herhalde güzelim. İstersen daha komikleri var, gel. Bize geçelim anlatayım. Hop hop hop. Nereye geçiyorsun koçum, nereye? Önce geri çekil, haddini bil. Yoksa ben sana geçerim. Hem de direkt nüfus kaydı olarak. Geri bassan geri bas. Yoksa var ya, arabanı altından alırım. Alırsın koçum, alırsın. 23 Nisan'da bir günlüğüne belki alırsın. <laughs> İşte böyle güldürülür hatun. Ha? Ebru, sen bu şakaya güldün mü? İzle. Ben sana şakanın kralını yapacağım. Birader, anahtarına yarışalım. Kazanırsan anahtarı artı Ebru'yu alırsın. Kaybedersen ben senin altındaki arabayı ve donunu bile alırım. Kabul mü? Ha, ne? Ay Haydar saçmalama ya. Ben ne yapayım bu kıllı herifle? Ben seni seviyorum ya aslında. Kıllı herif mi? Öyle olsun lan sarı. Gel bakayım lan. Altınızdaki arabayı alayım da bu çirkin kızı tek başına dolmuşta eve götür.
Demek kıllı ha? Gel bakayım lan gel. Donunuzu alacağım oğlum. Donunuzu. Kimse bana kıllı ayı diyemez. Gel lan. Aa, çılgın çocuk bana bak. Ben bununla çıkmam ha. Şşş, oğlum dolmuşta hiç çıkmam. Haydar bak sakın bas gidelim. Merak etme Ebru, merak etme. Çıkmak zorunda kalmayacaksın. Gel. Çünkü altındaki arabayı alacağım, altındaki. Sen rahat ol. Demek benden hoşlanıyorsun ha. Gel bakayım gel. Olmadı emanet var, çeker vururum, merak etme. Gel lan. Gel bakayım, sana gününü göstereyim. Hey yavrum hey. İzle şimdi Ebru, izle. Altındaki arabayı, hatta donunu bile alacağım, donunu. Ay ne yapacaksın be onun pistonunu? Ya lafın gelişi Allah Allah. Gel lan gel, çek yanıma çek. Gel de sana kral kimmiş göstereyim. Ağlatacağım lan seni, ağlatacağım. O yanındaki çirkin kızla birlikte. Bana artistlik yapmayı göreceksiniz lan. Ne? Çirkin mi? Ulan insan bari Allah'tan korkmuyorsa kuldan utanır lan. Gel lan gel. Kimse Ebru'ya çirkin diyemez. Ebru sıkı tutun sıkı. Gel lan gel. BMW'ymiş. Gel bakayım koçum. Senin gittiğin yolda benim hala ayak izlerim duruyor. Benim adım çılgın çocuk oğlum. Kulakları kapat kulakları Ebru. Burası sağır eder adamı. Ne ses çıkıyor be, ne ses. Yok ettim resmen BMW'li Barzo'yu. Sesi kes. Hey yavrum hey. Ve şampiyon in the house Ebru. In the house. Aa, nasıl olur? Nasıl? İmkansız. İmkansız lan. BMW yenilmez lan. Aynen koçum, aynen. BMW yenilmez, aynen. Johnny Wayne. Alayım anahtarını. Ver lan. Güzel. Olamaz lan bu. Olamaz. Bu sarışın karı yüzünden anahtarımı kaybetmiş olamam. Lan bana bak. Sen benim sevgilim hakkında ne biçim konuşuyorsun lan? Karı marı. He? Ne demek lan? Karı ne demek lan? İt herif. Senin var ya alayını kırarım ha, alayını. Artist. Kimse benim sevgilim Ebru'ya öyle karı marı diyemez. Akıllı kalktı mı lan? Ne kalkıyorsun lan? Ne kalkıyorsun oğlum? Sen neyine güvenip kalkıyorsun lan?
Ebru, kimse benim yanımda sana dayılık yapamaz. Ay, wow. Haydar, bu hareketin 10'da 10 erkeklikti yani. Herhalde be fıstık, herhalde. Ne sandın? Bizde erkeklik had safa. Yakala. M5 bundan sonra senin. Ay, ne? Yok artık. Haydar, sen anlaşılan o PlayStation'ı benim evde oynamaya niyetlisin. Herhalde be güzelim, herhalde. Oynamaya niyetliyim. Sen de oynamaya niyetliysin. Ay tabii ki de be. Tabii ki de. Bana hediye araba veren erkekle tabii ki de. Oyun oynarım yani oyun. Benim evde PlayStation var. Biz beraber oynuyoruz. Oyun kolları falan. Haydar öyle değil mi? Aha. Öyle Ebru öyle. Rahat ol, takma kafaya. Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün GT86 ile şeklimi konuşturdum. Sevgilimi gezdirdim. Ona laf atan lavuğu katladım. Aşkımı da geri kazandım. İşte çılgın çocuğun bir günü. Daha fazla günü için videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te çılgın çocuğun maceralarında yine bomba bir bölümü geride bıraktık. Ve gördüğünüz gibi bugün eski sevgilimiz Ebru'yu Japonya'dan yeni gelen arabamızda resmen geri kazandık. Hatta sadece onu kazanmakla yetinmedik. Gördüğünüz gibi bir de üstüne BMW M5 kazandık. Resmen bugün gazı kazan günüydü. Gördüğünüz gibi hem sevgilimizi hem de arabamızı geri kazandık. Manyak bir gün geçirdik ve videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şahsen ben acayip eğlendim. Şayet siz de böyle düşünüyorsanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kuralları da biliyorsun kızan. Yarışı kaybeden anahtarı da kaybeder. Aa, elbette ki biliyorum. O kuralları ben koydum Neymar Junior cücü. Gel bakalım. Fasulyenin cücüğü. Sana göstereyim Ronaldo nasıl bir kralmış. Öğren bugün gücümü. Oh my god. Arkadaşlar, Audi RS8 vs gördüğünüz gibi McLaren 720 Spider. Ve Spider resmen örümcek gibi akıyor. Oh my god. Burası biraz tehlikeli. Güzel bir dönüş yaptım. Neymar Junior Pert, Neymar Junior Zort ve Neymar Junior Paket. Cristiano Ronaldo ilk yarışta şaşırtmıyor. Neymar Junior Cücü. Alayım anahtarı.